Herkese yeni bir video ile yeniden merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sürekli aynı arka planlar olmasın. Sizler de ders çalışıyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Böyle değişik bir arka plan olsun istedim. Şu an bir oyun parkındayım ve kaydırağın <laughs> önünde oturuyorum. Kaydırağa oturmuş durumdayım. Bugün sizlerle beraber on birinci sınıflara tavsiyeler konuşacağız arkadaşlar. Ben on birinci sınıftayken nasıl çalıştım? Sizler nasıl çalışmalısınız? Bunlarla alakalı konuşacağız. Öncelikle beni tanımıyorsanız eğer ve ilk defa bu videoyla tanıyorsanız ismim Ceyda Nur. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Y K S'de de dört yüz on beşinci olmuştum derece olarak. Onu da sizlere belirtmek isterim. Sizlere neler yapmanız gerektiği hakkında notlar aldım. Unutmak istemiyorum çünkü bir şeyleri es geçmek de istemiyorum. Notlarımdan destek alarak sizlere bugün on birinci sınıftayken ben nasıl çalıştım, sizler neler yapmalısınız onları anlatacağım. Öncelikle söylemek istediğim şey, sizler seneye sınava hazırlanacaksınız ve büyük bir maratona gireceksiniz. Bu yüzden de şimdiden sınava çalışma durumuna alışmanız lazım arkadaşlar. Bu yüzden de kendinize bir düzen oluşturmalısınız. Bunun için erken yatıp erken kalkmalı veya işte her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmalı ve belli bir saatte uyumalısınız. Yani mesela atıyorum bir gün yedi saat, bir gün sekiz saat, bir gün on bir saat uyumamalısınız. Her gün aynı saatte uyumalı. En azından aradaki farkı aynı tutmalısınız. Beslenmenize dikkat etmeniz lazım. Çünkü hani sizin beyninizi kullanacağınız bir dönemdesiniz ve hani hafızanız falan çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden de güzel beslenmenize dikkat edin. Böyle çok fazla abur cubur, öğün atlama falan yapmayın. İlk olarak sizlere söyleyeceğim bunlardı. İkinci olarak mutlaka hedefinizi belirleyin. Çoğunuzun hedefini belirlediğini tahmin ediyorum ama hala belirsizseniz mutlaka bir hedef belirleyin. Çünkü hedefiniz olduğu zaman daha kararlı ve daha güzel çalışacaksınız ve daha azimli ve daha istikrarlı olacaksınız. Üçüncü olarak da on birinci sınıf derslerini asla ihmal etmeyin arkadaşlar. Çoğunuz büyük bir hataya düşüyor ve hani ben dokuz onda eksiklerim vardı, onlara çalışmalıyım, işte T Y T çalışmalıyım falan filan diye düşünerek on birinci sınıf derslerini çok ihmal eden öğrenci var. on birinci sınıf dersleri gerçekten çok önemli. Bu yüzden asla ihmal edilmemesi gerekir. A Y T'nin büyük bir kısmını oluşturuyor. Hatta yarısından fazlasını oluşturuyor. on birinci sınıf derslerini ne kadar iyi öğrenirseniz A Y T sınavında o kadar rahat edeceksiniz. Bu yüzden on birinci sınıf derslerinize çok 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 dikkat edin ve asla ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi sizler şey diyebilirsiniz. Sen on birinci sınıftayken T Y T çalıştın mı? Ne zaman başladın diye düşünüyor olabilirsiniz. Ben on birinci sınıftayken T Y T'ye sadece matematik ve geometri bakmıştım. Bir de paragraf çözmüştüm on soru her gün o şekilde. Onun haricinde hiçbir ders mesela fizik, kimya, biyolojide başlamamıştım T Y T çalışmaya. Sadece matematikten bir kitap, geometriden bir kitap almıştım. Benim zamanımda ayrıydı. Sadece o kitabı takip etmiştim ve onu çözmüştüm. Onun haricinde bir T Y T çalışmam olmadı. on birinci sınıfa daha çok ağırlık verdim. Beşinci olarak ayda bir T Y T denemesi çözebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bu benim okulumdayken okulda yapılan bir şeydi. Yani ayda bir deneme oluyordu mutlaka. Ama sizler şu an okullar açık olmadığı için olmuyor olabilir. Kendinize ayda bir T Y T denemesi yapabilirsiniz. Yavaş yavaş sosyal çözmeye başlayabilirsiniz. Ben henüz başlamamıştım ve hocalarım bana e, neden başlamıyorsun, başla artık, seneye sınava gireceksin demişlerdi. Ve ben e, sosyal çözmeye on birinci sınıfta falan başlamıştım ortalarına doğru. O yüzden ayda bir deneme yapabilirsiniz.
Altıncı olarak kaliteli kaynak kullanmanızı önereceğim arkadaşlar. Kesinlikle vaktinizi saçma sapan kaynaklarla harcamayın. Güzel kaynaklar çözün. Hocalarınıza sorular sorun. Hangi kaynağı almalıyım, ne tarz kaynaklar. Ben T Y T ve A Y T için kaynak önerisinde bulunmuştum ama on birinci sınıf için nasıl bir şey almalıyız? Bunu hocalarınıza sormanız daha doğru olacaktır. Yedinci olarak yaz tatilinde mutlaka verimli değerlendirmenizi önereceğim sizlere arkadaşlar. Yaz tatiline girdiğiniz zaman T Y T'yi baştan bir bakabilirsiniz. Yani on birinci sınıftaki eksiklerinizi kapatıp on birinci sınıfı güzel bir tekrar edip, mesela ben on birinci sınıf genel bir test kitabı alıp oradan tekrar etmiştim. Daha sonrasında da T Y T içinde matematik, geometri için bir kitap, fizik, kimya, biyoloji için de bir kitap, şöyle bir dokuz ona bakmıştım. Sekizinci olarak da bu günlük plan yapma konusunda, planlı olma konusunda, hani seneye başlayacak o büyük maratona hazırlık açısından bir program yapmanızı ve ajanda kullanmanızı önereceğim sizlere. Bunlarla alakalı video çekmiştim, onu şuraya bırakırım. Onun haricinde gerçekten planlı olmak size çok şey katacak. Ben planlarımı sabah kalkınca yaparım. Hani genel bir aylık plan yaparım. Mesela önümü görmek için, günde ne kadar çalışmam gerektiğini, bir haftada kaç konu bitirmem gerektiğini görmek için bir aylık plan yaparım. Ama onun haricinde her günün planını o gün sabah yaparım. Size de böyle yapmayı öneriyorum. Her gün on soru problem, on soru paragraf olmak üzere mutlaka problem ve paragrafı da halledin bu yıl. Gerçekten size çok fazla faydası olacak. Ben sizlere demiştim ki mesela ALES'in çıkmış sorularını alabilirsiniz ve oradan kendinizi paragraf anlamında geliştirebilirsiniz demiştim. Bunu mesela bu yıl yapmanız çok güzel olacaktır. Çünkü ben on ikinci sınıftayken öğrenmiştim böyle bir şey olduğunu ve on ikinci sınıfta çözmeye başlamıştım ALES'in sorularını ve bana çok büyük faydası olmuştu. Sizler on bir, yani eğer daha önce öğrenme şansım olsaydı on birde başlardım demiştim. Sizlere de o yüzden on birinci sınıftaysanız eğer şu an ve ALES'i bilmiyorsanız ALES'in çıkmış sorularını almanızı önereceğim. ALES'in çıkmış sorularını içeren güzel bir paragraf kitabı önermiştim sizlere. Onu şuradan bırakayım. T Y T kaynak önerileri videosunun içerisinde yer alıyor. Türkçe'de var. Oradan bakabilirsiniz. Bana şöyle sorular geliyor. Sence konu mu çok çalışmalıyım, daha çok soru mu çözmeliyim? Hangisi daha önemli diye. Arkadaşlar bence soru çözmek çok çok önemli. Yani size şöyle söyleyeyim. Ben mesela konu anlatımlı kitap hiç satın almazdım. Yani derslerimi dinlerdim, defter tutardım. Onun haricinde de asla böyle konu anlatımı çalışayım saatlerce, günlerce, haftalarca diye düşünmezdim. Kesinlikle soru üzerinden öğrenmenizi ve bol bol soru çözmenizi önereceğim sizlere bu yıl. Soru çözmekten bahsetmişken kesinlikle yapılamayan soruları atlamamanız gerektiğini ve her sorunun çözümünü öğrenmeniz gerektiğini burada vurgulamak istiyorum. Çünkü gerçekten bir şeyleri öğrenmeden geçerseniz ve hani bol bol soru da çözseniz, günde binlerce soru da çözseniz o sorulardan yanlışlarınızı, yapamadıklarınızı öğrenmedikten sonra soru çözmek size bir şey katmayacak. Sadece yapabildiğiniz sorularda hız kazanacaksınız. Bu yüzden mutlaka yapamadığınız soruların doğru cevaplarını, nasıl yapıldığını, neden yanlış yaptığınızı bir analiz edin ve bunu ortaya çıkartın arkadaşlar. Dershane konusuna gelecek olursak ben dershaneye sadece on birinci sınıfta gitmiştim. Yani gittiğime pişman değilim ama gitmesem de olurmuş. Yani şu an sizlere gitmenizi tavsiye eder miyim bilmiyorum. Çünkü hani şu an online olduğu için çok fazla bir artısı olmayacaktır. Dershaneye gitmiyorsanız eğer üzülmeyin diye söylüyorum onu da. Sonra bana kaç saat çalışmalıyım diye soruyorsunuz. Bunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Yani ben mantıklı düşününce eğer dokuzuncu sınıftaysam bir iki saat, onuncu sınıftaysam iki üç saat, on birinci sınıftaysam üç dört saat, on ikinci sınıftaysam dört beş saat şeklinde özetliyorum genel olarak. Bu da minimum saatler. Yani bu saatler içerisinde çalışıyorsanız bu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Başlangıçta aslında sizlere söylemiştim. Hani arkadaşlar derslerinize dikkat edin, işte on birinci sınıf dersleriniz çok önemli falan diye. Ama şunu da dipnot olarak düşmek istiyorum. O B P notunuzu kesinlikle yüksek tutmaya çalışın. Bunu da zaten günlük çalışarak ve on birinci sınıf derslerini ihmal etmeyerek elde edeceksinizdir. Zaten kolay, yapabilirsiniz. Ola ki düşük notlar aldınız ve notunuz düşük. Bunu yükseltmek için proje ödevleri alabilirsiniz. Onun haricinde yapabileceğiniz sözlü notlarınızı yüksek tutmaya çalışabilirsiniz. Bunu da hocalarınıza iyi geçinerek ve onlara bol bol soru sorarak elde edebilirsiniz mesela. Biliyorum şu an pandemiden dolayı zorlu bir süreçteyiz. Hepimiz okullarımıza gidemiyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz. Mesela önceki kadar aktif bir öğrenim sağlayamıyoruz bu online eğitimde. Bu benim için de söz konusu, sizler için de söz konusu. Zaten çoğunuz dile getiriyorsunuz. Bu dönemde bu sizin için bir dezavantaj değil. Bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Çünkü sizinle yarışan ve sizin rakiplerinizin hepsi de aynı durumda. O yüzden bunu bir kendiniz için sadece size ait bir dezavantaj olarak düşünmeyin ve gerçekten bu dönemi verimli geçirmeye ve bu dönemden faydalı çıkmaya çalışın. Şöyle düşünün, eğer hani şu an pandemi olmasaydı herkes dershaneye gidecekti, herkes özel hoca tutacaktı, bir sürü dersler alınacaktı. Hani mesela atıyorum çok iyi bir lisedeki öğrenci çok iyi eğitim alırken kötü bir lisedeki öğrenci kötü bir eğitim alacaktı. Belki bunlar dezavantaj oluşturabilecekti. Hala da söz konusu olabilir ama bence öncekine göre biraz daha farklı bu durum. Çünkü şu an herkes internet üzerinden eğitim görüyor ve herkes çok verim alamıyor. Dershaneden falan filan böyle çok sıkı ders çalışamıyor kimse. O yüzden bu dönemi verimli geçiren, bu dönemde kendisini motive etmeyi başaran ve bu dönemde gerçekten azimli bir şekilde çalışan başaracak. Umarım seneye okul açılır. O zaman çok daha şanslı olacaksınız. on ikinci sınıf dönemini okulda geçirebilmiş olacaksınız ve on birinci sınıfta da böyle kendinize bomboş vaktiniz olmuş olacak. Ben mesela on birinci sınıftayken dershaneye gittiğimi söylemiştim. Dershaneye gittiğime çok pişman oluyordum. Bir cumartesi pazarım var, oturup kendi başıma çalışacağım. Onda da dershaneye gittim, kendi başıma çalışamadım diye çok üzülüyordum. Keşke yazılmasaydım dershaneye, işte oturup test çözseydim diyordum. Bu süreci eğer verimli geçirirseniz ve bol bol soru çözerseniz emin olun bu süreçten güzel çıkacaksınız. Yani sizlere söyleyebileceğim en önemli şey bu dönemden faydalı çıkmaya, bu dönemi verimli geçirmeye ve bu dönemden sağlam çıkmaya çalışın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin ve moralinizi, motivasyonunuzu yüksek tutun. Kimsenin saçma sapan sözlerine aldırış etmeyin. Ben bu konuda sizlere sürekli diyorum böyle hani dikkatli olun, kimseyi dinlemeyin falan diye. Şu an ışıkları açtılar. Keşke daha önce açsalardı. İsterseniz başaramayacağınız hiçbir şey yok. Yani şöyle söyleyeyim size, bu süreç pandemi dolayısıyla böyle bir sürece girildi evet, ama şöyle düşünün, herkes böyle bir sürece girdi ve yine bir sıralama sınavı olduğu için bu yine her türlü bir sıralama çıkacak. O sıralamada ilk başlarda yer almak da sizin elinizde, sonlarda yer almak da sizin elinizde. Yani sadece çalışmanız gerekiyor. Emek veren her zaman o emeğin karşılığını alır. Bir şeyler de yaptıktan sonra ve gerçekten yeterli derecede çalıştığınızı düşündükten sonra da o süreçten sonrasında Allah'a bırakmanızı tavsiye ediyorum. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Bu yeni yılda sizlere uğur getirir. Belki de zaten okullar açılacak falan diye duyumlar alıyorum. Belki de ikinci dönem tekrar okula başlarsınız. Hepinize başarılı, mutlu, huzurlu bir yıl diliyorum. Böyle neşeli bir arka plandan sizlere seslenmek ve moralinizi yükseltmek istedim. Umarım bunu başarabilmişimdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Başarılar diliyorum. Görüşürüz.